Merhaba sevgili öğrencilerim. 5. sınıf Fen Bilimleri dersi 2. dönem örnek 2. yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz, aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi, ibrahimhoca.33 Instagram adresim. Buradan da yine beni takip etmeyi unutmayınız sevgili öğrencilerim. Peki. İlk bölüm doğru yanlış ifadeleri, toplamda 10 tane, ekranda 5 tanesini görüyorsun. Bakalım hemen. Işığın izlediği yolu gösteren düz çizgilere ışın denir diyor. Kesinlikle buradan da bakalım hemen. Mesela ışının burada izlediği bir şöyle yapalım. Bir yol var. Biz bu yola da ışın diyoruz. Kesinlikle doğrudur. Buraya D harfini getirdim. Dalgalı sularda cismin görüntüsü pürüzsüz olmasından dolayı net olmaz kesinlikle. Buraya da hemen net değildir diyorsa doğru diyelim. Gelen ışın ile yüzeyin normali arasında kalan açıya yansıma açısı denir. Çocuklar, gelen ışın burada kırmızıyla gösterdik. Normalde burada bunların arasında kalan şu açı gelme açısıdır. Maalesef yansıma diyorsa yanlış bir bilgi vermiş olur. Işık kaynağı cisimden uzaklaşırsa tam gölge küçülür diyor bize. Şimdi ben burada bir ışık kaynağı yaptım sevgili öğrencim. Bir de burada ne yapalım? Bir de cisim getirelim. Işık kaynağını cisimden uzaklaştırırsam, bak cisme yakınlaştırırsam gölge büyür. Cisimden uzaklaştırırsam gölge küçülür. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Bir bölgedeki tür ve canlı sayısının fazla olması biyoçeşitliliği olumlu yönde etkiler. Herkes birbiriyle bir işi vardır çocuklar. Çekirgenin işte oradaki bitkiyle ya da farenin çekirgeyle, kurbağanın fareyle, tilkinin oradaki kurbağayla vesaire vesaire. Biyoçeşitliliği de olumlu yönde etkiler. Kesinlikle doğrudur. D harfini yazdım. 6 numaralı sorumuz mamut ve moa ülkemizde nesli tükenmiş hayvanlara örnek olarak verilebilir. Nesli tükenmiş hayvanlardır sevgili öğrencim. Doğru bir bilgi. Hava kirliliğini önlemek için toplu taşıma araçlarını kullanman gerekiyor. Çocuklar doğrudur. Neden? Yani düşün, bir toplu taşıma aracı 40 kişi alsın. Bu 40 kişi toplu taşıma aracı olmazsa belki de 40'ı birden arabasına binecek. O zaman doğaya, havaya 40 tane birden egzoz dumanı karışacak. Dolayısıyla ben buna doğru bilgi demem gerekiyor. 8 numaradayım. Atık maddelerin dönüştürülüp yeniden üretim sürecine dahil edilmesine geri dönüşüm denir. Doğru bir bilgidir. Duy ve pil yatağı sembolle gösterilmez. Yine doğru bir bilgidir sevgili öğrencim. Duyu da pil yatağını da göstermezsin. Devre elemanları tüm dünyada farklı değil, aynı gösterilir. Farklı diyorsa yanlış bir bilgi vermiş olur.
Yazılımızın B bölümünde boşluk doldurma sorularımız var. Toplamda 10 tane, ekranda 5 tanesini görüyorsunuz sevgili öğrencilerim. Kelimelerimiz dünyada bağımsız, ülkemizde bağımlı, kontrol edilen, yansıma, doğal, yapay, opak, saydam, pil, tam gölge, duy, pil yatağı. Bunları şimdi uygun olan yerlere yerleştirelim sizlerle birlikte. Bizim değiştirdiğimiz değişkene bağımsız değişken denir. Buraya hemen bağımsız diyorum. Taş, tahta, duvar gibi maddeler. Bu arada bağımsız kelimesini silelim. Taş, tahta, duvar gibi maddeler opak maddelerdir. Işığı ve görüntüyü geçiremezler. Opak maddelerdir. Buradan da hemen sildim. Bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkene ise bağımlı değişken denir. Bağımlı kelimesini de buraya yazdım. Eledim. Kelaynak ve panda nokta nokta nesli tükenme tehlikesinde olan hayvanlara örnek olarak gösterilebilir. Dünyada tabii ki. Dünyada nesli tükenmekte olan hayvanlara örnek olarak gösterilebilir. Peki. 5 numaradayım. Sayının değişmediği değişkene kontrol edilen değişken denir. Buraya da hemen yazalım. Kontrol edilen dersem olur. Peki. Diğer 5'ine de hemen bakalım. 6 numaradayım. Güneş, yıldız gibi ışık kaynakları doğal ışık kaynağıdır. Getirdik hemen. Buradan da bulalım doğal kelimesini. Gelme açısı yansıma açısına eşit olması gerekiyor. Burada yansıma kelimesini yazdım. Işığın ulaşamadığı cismin arkasındaki karanlık bölgeye tam gölge denir. Buraya da tam gölge denir diyoruz. Buradan da sildim. Elektrik enerjisi üreten devre elemanı tabii ki pildir. Basit bir elektrik devresinde ampulün takıldığı yuvaya ise duy denir. Bu şekilde yaptıysan ya da yaptığın her doğru için bir puan hesaplamada yapabilirsin. C bölümünde ampulün parlaklığını artırmak için neler yapmalıyız diyor. Çocuklar, ampulün parlaklığını artırmak istiyorsan enerjiyi artırman gerekiyor. Peki elektrik enerjisine, basit elektrik enerjisine enerji kaynağı nedir? Pil. O zaman pil sayısını da arttırman gerekiyor. Ya da 3 tane ampul varsa sen onların parlaklığını arttırmak istiyorsan oradaki 3 ampulü 2'ye 1'e düşürebilirsin. Ya ampul sayısını arttıracaksın ya da pil sayısını arttırman gerekiyor. Ampul sayısını ya azaltacaksın ya da pil sayısını arttıracaksın. Bir diğer sorumuz 5 puan değerinde kurulan basit elektrik devresinde ampul ışık vermiyor. Ampulün yanmamasının nedenlerinden 2 tanesini yazınız diyor bize. Çocuklar, bir, ampul bozuk olabilir. İkincisi, anahtar açık kalmıştır. Üçüncüsü, kablo arasında bir boşluklu vardır ya da temassızlık vardır. Pil bitmiştir. Duy sorunludur. Yani bir sürü yazabilirim. İki tanesini istiyor. Bu dediklerimden istediğini yazabilirsin.
30 puanı geride bıraktık. 14 tane çoktan seçmeli test sorumuz var. Yaptığın her doğru için 5 puan hesaplamada yapabilirsin. İlk sorumuza hemen başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlerden birisi değildir? Doğayı koruma vakıflarının arttırılması kenarda kalsın. Hızlı nüfus artarsa bilinçli avlanma ve doğal kaynakların tüketilmesi. Şimdi doğal kaynakların tüketilmesi, hızlı nüfus artışı biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlerden birisidir. Bilinçli avranma da yine aynı şekilde. Ama doğayı koruma vakıflarının arttırılması. Çocuklar, bilinçli avlanmanın kesin olduğunu biliyorum ama doğayı koruma vakıflarının arttırılması da yine niye biyoçeşitliliği tehdit etsin ki? Evet, ben bu soruyu yanıtlamak istemiyorum. Seçeneklerinde hata olduğunu düşünüyorum. 2 numaralı sorumuz, bir öğrenci özdeş ampul, pil ve kablolarla şekildeki devreleri kuruyor. Şekildeki gibi iki elektrik devresini kuran öğrenci aşağıdaki sorulardan hangisine cevap arıyordur? Yani ikinci şeklin birinci şekilden farkı ne? İkinci şekilde iki tane pil var. Ampul sayısı ampul parlaklığını etkiler mi? Ampul sayısı aynı ki. Anahtar sayısı yok ki zaten burada anahtar. Pil sayısı ampul parlaklığını etkiler mi? Etkiler tabii ki. Yani sen buradaki pili iki tane getirmişsin. O zaman oradaki parlaklığın da artması lazım. Cevap C seçeneği. 3 numaralı sorumuz, bir cismin gölge boyunu arttırmak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Çocuklar, şu şekilde bir ışık kaynağımız olsun. Burada da bir cisim olsun. Arkada da bir perde olsun. Hemen bakalım. Işık kaynağını cisme yaklaştırmalıdır diyor. Işık kaynağını cisme yaklaştırdığın zaman oradaki gölgenin boyunu arttırabilirsin. Zaten benden onu da istiyorum ama diğer seçeneklere de bakmak istiyorum. Ben doğru cevabım A seçeneği. Işık kaynağını cisim ile perde arasına koymalısın. Yani çok değişen bir şey olmadı sevgili öğrenciler. Sıralamanın bu şekilde olması gerekiyor. Bunu eledim. Cismi ışıktan uzaklaştırmalısın. Yani cismi buradan ışıktan uzaklaştırırsan perdeye doğru götürdüğünde bu sefer yine gölgenin boyu azalır. Bunu da eledim. Perdeyi cisme yaklaştırmalıdır diyor. Çocuklar, perdeyi cisme yaklaştırarak da yine gölge boyunu arttıramazsın sevgili öğrencim. Buradaki hamlen ya ışık kaynağını cisme yaklaştıracaksın ya cismi ışık kaynağına doğru yaklaştırman gerekiyor. Cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, bir denizde meydana gelen tanker kazası sonucu fazla miktarda petrol denize karışmıştır. Bunun sonucunda aşağıdaki olaylardan hangisi ortaya çıkmaz? Bakalım hemen. Sudaki oksijen miktarı azalır, çevre kirliliği, biyoçeşitlilik azalır, su kirliliği ortaya çıkar ama tür çeşidi ve sayısı artar mı? Sen canlı olsan gidip petrol olan pis bir yerde yaşamak ister misin? Hayır, tür çeşidi orada olmaz, azalır, sayısı da artmaz. Sayısı da azalır. Doğru cevabım C seçeneği.
5 numaralı sorumuz yukarıda verilen devreye göre bu yargılardan hangileri doğrudur diyor. Çocuklar burada 1. 2. 3. 3 tane ampul vardır. Doğru. 1 ve 2 artı ve eksi ikisini bir pil olarak say lütfen. Yani şu şekilde ve şu şekilde. Burada 2 tane pil vardır, kesinlikle yine doğrudur. Bir tane kapalı anahtar yok. Bir tane burada açık olan anahtar var. Bu maalesef olmadı. 1 ve 2 tabii ki cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz aşağıdaki bitkilerden hangisi ülkemizin biyoçeşitliliğindendir diyor. Çocuklar hünnap burada bir meyve, ülkemizde de çok fazla yetişmiyor. Tabii ki papatya var, lale var, gül var ama bunların arasındaki en fazlası güldür. Doğru cevabım B seçeneği. 7 numaralı sorumuz şekildeki ışının ayna ile yaptığı açı 25 derece olduğuna göre yansıma açısı kaç derecedir? Çocuklar gelen açı kırmızıyla gösterdiğim yer 90 derecelik, lütfen açıyı unutma orada. Ben orada 90'dan 25'i çıkartırsam gelen açıyı bulabilirim. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı, 8'den 2 çıkarsa 6 kaldı. Çocuklar burada gelen açı 65 derece ise şuradaki de yansıma açı, o da yine 65 derece olması gerekiyor. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi ülkemizin biyoçeşitliliğine örnek olarak verilemez diyor bize. Çocuklar Sivas Kangalı, Denizli Horozu, Ankara Keçisi biyoçeşitliliğine örnek olarak verilebilir. Bozdağ ülkemizde çok görülen bir hayvan değildir. Doğru cevabım D seçeneği. 9 numaralı sorumuz sera etkisi aşağıdaki hangi çevre sorunu sonucu oluşur? Kolay bir soru. Hava kirliliği sevgili öğrencim. Ozon tabakasıyla ilgili bir durum. O da hava kirliliğiyle sonucu oluşur. 10 numaradayım. Bir cismin oluşturduğu tam gölge ile verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Cismin boyu ile gölgenin boyu aynı olabilir. Cismin boyu gölgenin boyundan büyük olabilir. Cismin boyu gölgenin boyundan küçük olabilir. Cismin boyu daima gölgenin boyuna eşittir. Yani yukarıdakiler hep ihtimale dayalı çocuklar. Cismin boyu da eşit de olabilir. Cismin boyu büyük olabilir, gölgeden küçük de olabilir ama cismin boyu daima gölgenin boyuna eşittir diyemezsin. Yani özellikle güneşin doğuşu ve batışında gölgene baktığın zaman daha uzun olduğunu görürsün. Neden? Çünkü çok eğik bir açıyla geliyor. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz aşağıdaki cümlelerden hangisi yanlıştır diyor. Saydam maddelerin arkasındaki cisimler görülebilir. Saydam madde bir cam arkasından baktığın zaman cismi görebilirsin. Eledim. Yarı saydam maddelerin arkasındaki maddeler bulanık görünür. Çocuklar yarı saydam madde de buzlu cama örnek olarak verebilirim ya da bir naylona örnek olarak verebilirim. Arkasındaki maddeler bulanık görünür. Eledim. Doğrudur. Yarı saydam maddeler ışığı tamamen geçirmez. Birazını geçirir. Yanlış olan C seçeneği. Opak maddelerin arkasındaki cisimler görünmez. Mesela önünde bir duvar var. Onun duvarın arka tarafını görebilir misin? Hayır. Çünkü bu bir opak maddedir. Yine D seçeneği de doğru bir bilgi.
12 numaralı sorumuz. Aşağıda özdeş pil ve ampullerle kurulmuş basit bir elektrik devresi vardır. Anahtar kapatıldığında bu ampullerden hangisi en parlak ışığı verir diyor bize. Şimdi çocuklar burada pillere bakmam gerekiyor. Bakın hepsinde de birer tane pilin olduğunu görüyorum. Ampullerden bir tane var, iki tane var. Diğerinde de 3 tane olduğunu görüyorum. Şimdi çocuklar sen gelen enerjiyi 3 tane lambaya bölüyorsun burada. Onun parlaklığı az olur. 2 taneye böldüğünde parlaklık biraz daha artar ama gelen, yani bir pilden gelen enerji sadece bir ampulde kullanırsan oradaki parlaklık en fazla olacaktır diğerlerine göre. Bir numara tabii ki doğru cevabım A seçeneği. 13 numaralı sorumuz basit elektrik devresinde ampul sayısına bağlı olarak ampul parlaklığının nasıl değişeceği araştırılmak istenmektedir. Yani ampul sayısını 3 tane getirince ampul parlaklığı ne oluyor? Pil sabit kalıyor, kablo sabit kalıyor. İşte 7 tane ampul getirdin, acaba parlaklık nasıl oluyor? Buna göre aşağıdaki değişkenlerden hangisi yanlış verilmiştir diyor bize. Bakalım hemen sevgili öğrenciler. Şimdi bakın pil sayısı burada sabit kalıyor. Kablo da burada sabit kaldığı için neydi kontrollü ve sabit tutulan değişken? Bizim kontrolümüzde kalan miktarı değişmeyen değişkenler. Onun için ben B ve D'ye kontrol edilen değişken diyebilirim. Şimdi ampul sayısı için bağımsız değişken diyor. Oradaki ampul sayısını biz deniyoruz. 2 getirdik, 3 getirdik, 5 getirdik. Bizim değiştirdiğimiz değişkenden etkilenen bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkendir. Şimdi ampul sayısı burada bağımsız değişkendir ama bunun için kontrol edilen değişkendir diyor. Kontrol edilen değişken de kontrolümüzde kalan miktarı değişmeyen. Ampulün parlaklığındaki miktar değişmez mi? 3 getirdiğinde ampul nasıl parlak veriyorsa 10 tane getirdiğinde ampul daha az parlaklık verir. Ampul parlaklığı burada bizim değiştirdiğimiz değişkenden etkilendiği için dolayısıyla ben buna bağımlı değişken demem gerekiyor. Doğru cevabım A seçeneğidir. Yanlıştır kontrol edilen değişken diyorsa. 14 numaralı sorumuz aşağıdakilerden kaç tanesi çevre kirliliğine karşı alınabilecek önlemlerdir diyor bize. Çocuklar ormanlar korunmalıdır. Artı işaretini koydum. Çevre kirliliğine karşı alınacak önlemlerden bir tanesi. Av yasaklarına uymalıdır. Neden biliyor musun? Biyolojik canlılığa ve çeşitliliğe zarar verecek yöntemleri de uygulaman gerekiyor senin. Çocuklar dersimiz sona erdi. Yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.